Tinea cruris, kasık bölgesinde oluşan bir mantar enfeksiyonudur. Genellikle sporcularda ve şişman, çok terleyen kişilerde görülür. Kasık kaşıntısı diye de bilinir. İsminden anlaşılabileceği gibi hastalık kasıkta deri katları arasında veya anüste yanma, kaşıntı şeklinde başlar. İç kasıklar ve genital bölgede de görülebilir. Etkilenmiş bölge kızarık veya kahverengi olabilir. Deride dökülme, soyulma ve çatlama görülebilir. Enfeksiyon kasığın kat yerinde genelde her iki tarafta yaklaşık 1 santim büyüklüğünde bir alan halinde başlar. Ardından benzer başka alanlarda da belirir. Kızarıklık deriden yüksek, kabuk gibi bir tabaka şeklindedir. Kenar sınırları belirgin olup içi su toplayıp sızabilir. Enfeksiyonun yayılması halinde kasık içinde aşağıya doğru ilerler. İlerleyen kenar daha evvel enfekte olmuş kısma kıyasla daha kızarık ve yüksektir. Kabuklu yüzeyinin altında sıvı sızabilir. Genişleyen enfeksiyon alanının orta kısımları kırmızı, kahverengi olur ve kabuğunu kaybeder. Kenarlarda sivilce veya apse gibi küçük kabarıklıklar görülebilir. Akıntılı kabarıklıklar olabilir bunlar. Bunların da ortası kırmızı olup üstlerinde küçük kabuklar olabilir. Hastalığa neden olan mikroorganizmalar başlıca Trichophyton rubrum'dur. Hastalığa neden olabilen bazı başka mantar türleri ise Trichophyton mentagrophytes ve Epidermophyton floccosum'dur. Vücudun başka bölgelerinde de mantar çoğu zaman ayak mantarı bulaşması yoluyla da meydana gelebilir. Kasık mantarı olanların yarısında ayak mantarı da bulunmuştur. Bununla alakalı birçok çalışma vardır ve sonuçlar birbirine paraleldir. Yani ayak mantarı olan insanlarda kasık mantarı da çok sık görülüyor. Mantar nemli, sıcak ortamda büyür. Dolayısıyla deriye sürtünen sıkı, terli giysiler hastalığın oluşmasına çok katkıda bulunur. Kasık mantarı bağışıklık sisteminin zayıflaması durumunda da sıkça görülebilir ve bu durumlarda ciddi komplikasyonlar da sebep olabiliyor. Ayrıca Candida albicans denilen bir mantar vücudun birçok yerinde enfeksiyon yapabiliyor bu mantar. Kasık bölgesi dahil olmak üzere katlanmış deriler arasında da deri enfeksiyonuna neden olabilir. Bu intertrigo olarak da adlandırılır. Intertrigo'da enfeksiyonu kasık mantarından daha kırmızı ve nemli görülür. Erkeklerde penise yayılım da görülür. Yani penise yayılım görülenlerde Candida albicans olma ihtimali daha yüksek. Peki tedavi nasıl oluyor? Tedavide azol grubu preparatlar kullanılıyor. Ve tedaviye hızlı cevap alınır. Spreyler ve merhemler, kremlerle tedavi düzenleniyor. Ancak bazı durumlarda oral preparatlar da tedaviye eklenebiliyor. Fakat bu oral preparatlar kullanılırken bazı tahlil tetkiklerin falan yapılması gerekiyor.
Fakat tekrarın engellenmesi bu hastalıkta belki de tedavinin %90'ı. Çünkü çok sık tekrarlayan bir enfeksiyon. Geçiyor, hastalar 1-2 ay sonra tekrar geliyor, tekrar başladı diyerek. Bu durumda tedavinin tekrarının engellenmesi oldukça önemli.